Arkadaşlar yayınıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Windows'la Ethereum kazmak. Yani Windows'la Ethereum nasıl kazılır? Bu şekilde sizlere göstermiş olacağım. Ben daha önce sitesini buraya kaydetmiştim. LolMiner'la kazacağız. Bunu kopyalıyorum. Chrome'a yazıyorum. Ve Windows versiyonunu indiriyorum 64 bit. İşte burada virüs olarak, tehlikeli olarak tanımlıyor ve Google bunu engelliyor. Bu yüzden ben Opera'yı da kullanıyordum. Opera'yı da indirdim. Yani Opera ile indirelim. Sıkıntısız indiriyor. Daha önce indirmiştim zaten. Sıkıntısız indirmek de Opera. Ben size açıklamalar kısmında siteyi vereceğim zaten. Buradan bunu indirdim. Bunu şimdi şeyi düzenleyeceğiz. BAT dosyası. Bunlar BAT dosyası. Ne kazacağız? Ethereum. 4 GB'lar bitti artık. Bende bir RX 580 var. Ethereum kazacağız. Bunu düzenle diyorum. Evet, dosyamız bu. Burayı düzenleyeceğiz. Yapmamız gereken buradan şunu kapatalım. Ethermine havuzu her zaman işime çok iyi geliyor. Yani 10 numara bir havuz. Pardon, yanlış oldu. Yok. Nereden de? Heh, yok. Dur. Bulacağız. Sport da değil. Statik de değil. Halen daha bulamadık değil mi? Evet, ben de sizinle ilk defa yaptığım için unutmuşum. Start the mining now diyorum. Buradan ne yapalım? Avrupa'yı seçelim. Burada zaten aşağıda yazıyor bak. Windows AMD, Windows Nvidia için. İki seçenek var. Linux AMD, Linux Nvidia. Biz Windows AMD, ekran kartım AMD olduğu için AMD'yi seçiyorum. Bunu kopyalıyorum. Neredeydi? Şuradaydı. Şuraya yazacağım.
Peki şey neydi? Port 4444 yazdım. Şimdi sıra geldi cüzdanıma. Cüzdanımı ben daha önce Binance Pool'dan aldım. Bunların videosunu çekmiştim. Burada kaydetmişim cüzdanımı. Cüzdanım burada. Yine geldim. Pardon. Ethereum'a geldim. Hop. Şuraya kadar kopyaladım. Ctrl S yaptım. Yani farklı kaydettim. Kaydettim. Çıktım. Çıktım. Bu işlem bu kadar. Şimdi start veriyorum. Bakalım çalışıp çalışmadığını hep beraber bir görelim. CPU gördü. Ha, bu arada sıcaklık değerlerimi açayım, buradan da görelim. Bakın 57 derece. Daha halen DAG dosyası bulmaya çalışıyor. Ha, bak 3.87 MHz'de başlamış kazmaya. 58 dereceye çıktı. Daha halen işte DAG dosyası yolluyor. Geliyor. Bakalım kaç şeyler çıktı. 59'a çıktı, 60'a çıktı. Yani ne kadar soğutucun olursa olsun bu yükselecek yani derecesi. İşlemcinin veya ekran kartının. 7.30. 63 derecelere çıktı. Ya bu gitgide artacak. Hatta <clears throat> bunu arttırmak için MSN Afterburner'ı kullanabiliriz. İşte ekran kartımızın overclock değerlerine ne kadar üstüne çıkacağımıza göre. Sonuçta Ethereum'da HEOS'ta 31'lere kadar görüyorduk. Ya dediğim gibi bunu da mümkün mertebe dışarıda yapmak lazım. Zaten ekran kartının ısısı 64 oldu.
7.33. Bu gitgide çıkacak zaten. Evet. DAC dosyasını aldı. 64 derecede diyor. %45 de fan diyor. Ben buradan fanı arttırabilirim. Overclock şeyde. 65 ısı derecem. 66. Her 30 saniyede bir değişiyormuş. Yani bu dediğim gibi speedleri arttırabiliriz. Hiç sıkıntı değil. Şu anda da 103 watt çekiyormuş. 66 derecede. 1340 MHz'de çalışıyor. Evet, öyle yazıyor. Atıyorum dışarıda olduğunu farz edin veya yan kapaklarınızı <clears throat> açtınız. Buradan istediğinizi yapabilirsiniz. Yani nasıl? İnternete girin. Yani oyun oynayın diyeceğim de ekran kartının ısısı ne olur Allah bilir de. Bakalım şey gelmiş mi? O yüzden şu şekilde takılabilirsiniz. Ha, bu da birazdan gelir zaten. Ama dediğim gibi şey yapmamız lazım. Ekran kartının ısısını iyi takip etmemiz lazım. 68'de mesela. Diyelim ki yani bunu overclocklarsan 30'a kadar çıkartırsın ama ekran kartının ısısı da uçurum olur. Bu kadar. Windows'ta kazım bu şekilde. Beni izlediğiniz için sağ olun. Kısa bir video oldu ama güzel oldu. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.